Bankaya gitmiştim, kesin onlardan benim için İşlem.
İşlem Normal mi? Şu pide işte. Bu mu? Bu mu? Evet. Var, normal. Halil Bey bir şey, bir şey.
Ben bir demet alabilirim.
Röportaj alabilirler mi?
Terazi
Burada ne yaptığınızı
Yani ne, denetimde nelere dikkat ediliyor aslında bu başlıkta.
Tamam.
Kısa birkaç cümle alsak yeter.
Ekmek. Tamam. Yani soğukluğu da normal. Pide şu an yok değil mi?
Yok, şimdi sabahtan olduğu için pide bulamıyoruz.
Olabilir.
Mustafa abi.
Ararız hocam.
İstersen sen
Birinci kat.
Rica ediyoruz. Ee, şeyi görelim. O hassasiyete özellikle uyalım.
Efendim?
Ee, unlarımız zeminde bağlantısı kesilmiş.
Yok, güzel.
Aynen.
He, şey, arabayla getiriyorlar, döküyorlar.
Özellikle unlar, evet. Evet.
Onun dışında diğerleri hepsi palette.
Unlar evet gayet yerli yerinde.
Eksi birde de un depomuz var normalde. Oradan getiriyoruz mesela iki üç tanesini boşaltıyoruz.
Zeminle arasında muhakkak palet olması lazım.
Yani orada en fazla bir saat duruyor öyle de duruyor.
O hassasiyet de gösterilmiş. Teşekkür ediyoruz.
Yerden dolayı
Genelde burayı kullanıyorlar ya.
Evet.
Şöyle şey
çöpümüzden çuvala giriyor.
Kolay gelsin.
E, halkın e, sağlığını olumsuz etkilememek üzere e, genelde e, fırınlarda hijyen e, konusunda denetim yapıyoruz ve artı e, ekmek gramajlarında e, denetim yapıyoruz. İmalathaneyi birlikte gezdik. Orada e, imalatta çalışan personelin giyimine, kuşamına, e, alanın temizliğine e, dikkat ediyoruz. Çöp bidonlarının ağzı açık mı değil mi? Onun e, birikildiği, e, depolandığı yerdeki şartlar haiz midir? Bunları kontrol ediyoruz. Ekmeğin satıldığı alanlara bakıyoruz. Buradaki gramajlar eksik mi, tam mı? Bu doğrultuda çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi genel olarak üç yüz gram üzerinden e, fiyat zaten e, açıklanmıştı. Ancak farklı e, yumurtalı ya da sade şeklinde ya da yüksek gramajlı yapanlar var. Bunlarla ilgili İl Ticaret Müdürlüğü de, İlçe Tarım Müdürlükleri de, belediyeler de aynı zamanda Kartal Belediye Başkanlığı personeli olarak biz de denetimlerimizi sık sık şey yapıyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız? Birkaç ekmek gramajı ölçeceğiz. Birkaç da temizlikle alakalı noktayı e, gözden geçireceğiz. O alanda bize refakat ederseniz memnun oluruz. E, fiyat tarifemiz orada. Gramaj ne yazar?
iki yüz kırk.
iki yüz kırk olması gerekirken iki yüz yetmiş altı. Normal gramajın da üstünde bir gramaj. Şahsım adına teşekkür edeyim. Ee, bir, bir tanesini daha koyun yanına görelim.
Kaldırayım mı?
Yok. Tamam. Yani ikisinin toplamı belirlenen rakamı çok üstünde. Çok çok teşekkür ediyoruz. Onun da üstünde. O anlamda Üdes'e sevgilerle teşekkür ediyoruz.